Dört kategoriye ayırdı. Bu kapsamda Antalya'nın deniz suyu kalitesi mükemmel çıktı. Şimdi bu çalışmanın detaylarını alacağız. Muhabir arkadaşımız Onur Altan konuyla birlikte bizi bekliyor. Onur, nedir ayrıntılar? Söz sende.
Evet, Ahmet Görmez, Antalya'nın dünya ünlü Konyaaltı plajından sizlere sesleniyoruz. Aslında Antalya'da deniz su kalitesinin mükemmel çıkacağı baştan belliydi. Zira mavi bayrağa en fazla sahip olan dünyada tek il Antalya olmasıyla ön plana çıkıyor. Halk Sağlığı Müdürlüğü Genel Müdürlüğü tarafından bu analizler yapıldı ve e, mükemmel seviyede çıktı. Peki bu sonuçlar ne anlam ifade ediyor? Detaylar nedir? Onları da Antalya İl Sağlık Müdürü Ünal Hülür'den öğreneceğiz. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söyleyeceksiniz? Mükemmel seviyede çıktı Antalya için. Detayları sizden dinleyelim.
Ee, Antalya ilimiz altı yüz kırk kilometre sahili olan bir şehrimiz. Bu şehrimizde toplam e, üç yüz kırk iki kadar noktamız var. Bu noktalardan e, iki yüz on üç kadarı mavi bayrak almış durumda. Sizin de belirttiğiniz gibi Halk Sağlığı Genel Müdürlüğümüzün Çevre Sağlığı Daire Başkanlığı tarafından güzel bir uygulamayla yüzme nokta sağlık nokta gov nokta tr'den tüm insanlar bu erişimi yapabilirler. Burada ne zaman numune alınmış, rengi nedir, işte mavi ise mükemmel, yeşil, kırmızı, bu şekilde insanlar oralardan takip edebilirler. Burada özellikle numune alınırken de bir metre kadar derinliğe kadar ulaşılıp otuz santim kadar mesafeden orada suyun içerisinde kapağı açılarak numune alınıyor ve bu alınan numuneler bir Mayıs'la otuz bir Ekim arasında Antalya'da e, Türkiye'deki en e, uzun yüzme mevsimi olabilecek bir şehir. E, ayda iki defa her bir noktadan numune alınıyor. E, buradan sizler vasıtasıyla şunu söyleyebiliriz. Gerçekten Antalya'nın e, tüm bu kıyı şeridinde e, güvenli bir şekilde denize girebilirler ve istedikleri gibi Çevre Sağlığı Daire Başkanlığımızın yapmış olduğu Yüzme Sağlık nokta gov nokta tr uygulaması üzerinden de bu mekanlarla ilgili, bu noktalarla ilgili, plajlarla ilgili her türlü detaya ulaşabilirler. Sizin de belirttiğiniz gibi ilimiz dünyada iki yüz on üç kadar mavi bayrak almış, en fazla mavi bayrağa sahip il olarak da tescillenmiştir.
Peki üç yüz kırk iki noktadan söz ettik. Hepsini saymamız imkansız. Hangi plajlar mesela örnek vermek gerekirse?
Ya burada işte şu anda içinde bulunduğumuz Konyaaltı plajı, Lara plajı, Patara plajı, e, Kaputaş plajı gibi plajlar, yani Antalya'da bildiğiniz meşhur plajlarımızın tamamı mavi bayraklı plajdır. Bunlarla ilgili yine dediğim gibi eğer bilgi sahibi olunmak isterse, oralara girmeden önce buranın durumu neymiş diye merak edilirse Yüzme Sağlık nokta gov nokta tr üzerinde haritadan nokta nokta detay detay bakılabilir.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ahmet Görmez, üç yüz kırk iki noktada Antalya'nın altı yüz kırk kilometre hattık o sahil şeridinde bu analizler elde ediliyor. Numuneler alınıyor. Numuneler sonrasında İl Sağlık Müdürlüğü tarafından kontrol ediliyor ve o kontrollerde Antalya sahil şeridinin tamamında mükemmel seviyede çıktı. Turizmin başkenti Antalya'daydık. Zaten mükemmel çıkacağını da aslında göstergesi en fazla dünyada en fazla mavi bayrak plajına sahip Bir nokta Antalya, iki yüz on üçte mavi bayrağı bulunuyor diyelim ve söz tekrar merkeze bırakalım.
Türk